Sayın Vekilim, kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz. E, malumunuz yirmi sekiz Mayıs seçim üzerinden üç buçuk dört ay gibi bir süre geçti. Süre içerisinde kıymetli vekilimiz her hafta Kars'ımıza gelip Kars'ımızın yedi ilçesi bir de merkez ilçesinde vatandaşlarla bir araya getiriyoruz. Köylülerimizle buluşuyoruz, halkımızla buluşuyoruz. Halkımızın sorunlarını, köylülerimizin sorunlarını yerinde çözüm odaklı bir şekilde vekilimizle birlikte çalışıyoruz. Bunları da dönem dönem sizlerle paylaşıyoruz. Sizlerle e, bunları gündeme taşıyorsunuz. Allah sizlerden de razı olsun. Basın bir şehrin aynasıdır. Basın şehrin gerçek sorunlarını gündeme getirdiği zaman İktidar Partisi'nin milletvekili Sayın Vekilimiz Adem Çalkın bunları meclise taşımadan zaten bakanlarla bir şekilde gidip görüşüp şehrimizin sorunlarını çözme noktasında kendisi gece gündüz çalışıyor. Kendisine Allah razı olsun. Bizler de il başkanı olarak yeni atandık. kırk günlük bir il başkanlığı sürecimiz var. Sizlerin de malumunuz hafta içi yeni yönetim kurulu üye, üyelerimizi açıkladık. Bizler de artık bundan sonra hızlı bir şekilde ilçelerimizdeki oluşumları düzenleyip hep birlikte otuz bir Mart seçimleri için çalışacağız.
Kıymetli il başkanımıza teşekkür ediyorum. E, bu vesileyle de tabii e, milletimizin önünde, Kars halkının önünde e, kendisine inşallah yeni görevinde başarılar diliyorum. Elbette ben daha önce Kars İl Başkanı olarak bu şerefli görevi sekiz yıl boyunca yapma şansı buldum. Bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Teşkilat Başkanım Erkan Kandemir'e, Bölge Başkanımız Metin Bulut'a, İl Koordinatörümüz Esat Nuhoğlu'na da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bu şerefli görevi sekiz yıl boyunca kıymetli Bakanım Ahmet Arslan, Milletvekilimiz Yunus Kılıç'la birlikte, daha önce Selahattin Beyri Bey vekilimizle birlikte ilimize hizmet ettik. Kars'ımıza yapılan birçok projenin içerisinde beraber olduk. Kars'a gelen yatırımların beraber takip ettik. Nihayetinde iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerinde Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın prensipleriyle Allah razı olsun Kars birinci sıra milletvekili adayı olduk. Ve milletimizin önüne Yunus Kılıç hocam, Ve Serkant Aykul başkanımızla birlikte çıktık. on dört Mayıs'ta kıymetli Kars'ta hemşerilerim, demokratik bir seçim, demokratik bir alan, kendine yakışır bir düzlemde kavgasız, gürültüsüz çok güzel bir seçim dönemi geçirdik. Bu yönden milletimize, Kars halkına çok çok teşekkür ediyorum. yedi ilçemiz, Kars merkezimiz, bir beldemiz, üç yüz seksen bir köyümüz hizmetin en güzeline layıktır. Biz Kars'ımızın hizmetkarıyız. İlimiz bizi kendi evladını, Kazımpaşa'daki esnaf kardeşini, sekiz yıl il başkanlığı hizmeti yapan kardeşlerini milletvekili olarak seçtiler. Vazifemiz bu şerefli ile Ebu'l Hasan Harakani'nin iline, şehitler diyarı Kars'ımıza, Gazi Kars'ımıza layıkıyla inşallah hizmet etmektir. Sayın Cumhurbaşkanımız konuşmasında aynen şöyle söyledi. Biz seksen beş milyon insana hizmet edeceğiz dedi. Evet, biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi diyoruz. Kars'ımızın her bir ilçesine, her bir köyüne, her bir vatandaşına hizmet etmek bizim boynumuzun borcu. Allah'ın izniyle yenilenen teşkilatımızla birlikte, kıymetli il başkanımla birlikte, belediye başkanımızla birlikte, belediye başkanlarımızla birlikte, İnşallah bürokraside Sayın Valimizin önderliğinde inşallah şehrimize çok çok güzel hizmetler yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Haziran ayında malumlarınız yemin töreni oldu. Yemin töreninin akabinde bizler de görevimize başladık. Bakanlar Kurulu oluştu. Ee, biz Bakanlar Kurulu'nu oluşturan çok kıymetli bakanlarımızı sizler de gördünüz, ziyaret ettik. Ve Kars'ımızla ilgili her alanda yatırımlarla ilgili Sayın Bakanlarımızın desteklerini istedik. Malumlarınız iki tane seçimde temel atma töreni yapmıştık. Birisi Kars Atık Su Toplama ve Arıtma Tesisi. Diğerisi de Kars Bölge Hastanesi temeliydi. Değerli hemşerilerim, hepiniz biliyorsunuz ki AK Parti Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Allah'ın izniyle başlatıp bitirmediği bir iş yoktur.
O yüzden Kars'ta da başlanan işler Allah'ın izniyle dün biz D S İ'nin tesisini ziyaret ettik. Sizlere malum. Orada büyük bir çalışma başladı. Ben oraya Kars'ın yüz yıllık projesi diyorum. Niye diyorum? Çünkü geleceğimizi kurtaracak bir proje olduğu için söylüyorum. Çocuklarımızı, gençlerimizi ilgilendiren bir proje. Kars'ımızın işte çevresel atıklardan, efendim e, ileride karşılaşacak çevresel tehlikelerden koruyacağı için yüzyılın projesi diyorum ve bu bizim için olmazsa olmazdı ve bunu Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımız yedi yüz seksen milyon, yani eski parayla yedi yüz seksen trilyon gibi bir bütçeyle ilimizde bu yatırım için izin verdi ve bu yatırımın temeli atıldı. Dün de şantiyeyi ziyaret ettim. Kolektör hattı başlamış. Oradaki temeller atılıyor ve inşallah iki bin yirmi beşte şehrimizde tertemiz pırıl pırıl bir Kars çayı olacak. İnsanlar o çocukluklarında gördükleri, özledikleri Kars çayına inşallah kavuşacaklar. Tabii aynı zamanda bölgemizin en önemli ihtiyaçlarından biri olan bölge hastanemizin de yerinde inceledim. Şu anda harfiyat çalışmaları başladı. Malumlarınız devasa bir hastane. yüz kırk bin metrekareye kurulu. Muhteşem bir hastanemiz olacak. Çalışmalar başladı. Orada da hızlı bir şekilde inşallah harfiyat çalışmaları devam edecek. Ve önümüzdeki yılda betonlama işleri başlayacak. Ve inşallah taahhüt edilen sürede biz de yakinen takip edeceğiz. Ve hastanemizde inşallah şehrimize kazandıracağız. Kıymetli hemşerilerim, elbette hastahane ile sadece sorunlarımız çözülmüyor. Aynı zamanda hastanelerimize doktor temininde de bulunmak durumundayız. Birçok dalda üniversitemizde yeni yerler açtık. Onkoloji bölümünü açtık mesela. Artık hastalarımızın çok önemli bir kısmı Kars'ta tedavi görüyorlar. İnşallah önümüzdeki süreçte P E T filmi içinde hastalarımız çok Erzurum'a ya da başka illere gidiyorlar. Kafkas Üniversitesi Araştırma Eğitim Üniversitesi'nde, Hastanesi'nde P E T İnşallah hizmetini de, P E T filmi hizmetini de inşallah yakında vereceğiz. Bunun için Sayın Rektörümüzle irtibat halindeyiz. O altyapımız var. Onunla ilgili de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Eksik kalan doktorlarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Mecburi hizmetten gelenlerden ziyade Kafkasya Üniversitesi'nin hastanesinin e, daha da güçlendirmeye çalışıyoruz. İnşallah e, en kısa sürede hastalarımızın yakın illere gitmelerine inşallah engel olacağız ve bununla ilgili e, işi sıkı tutuyoruz. Bunu da sizlerin aracılığıyla paylaşmak istiyorum. Değerli basın mensupları, malumlarınız hasat zamanındayız. Allah hamdolsun bu sene gerçekten çok ciddi bir e, ürün var. Toprak Mahsulleri Ofisimizi her gün takip ediyorum. Hemşerilerimiz müsterih olsunlar. Randevu sistemiyle çalışılıyor. Elbette bazen aksaklıklar olabiliyor. Ufak tefek aksaklıkları bir bakıyorsunuz çok büyük sorunmuş gibi bazı arkadaşlarımız manşetlere taşıyorlar. Daha doğrusu bazı bu konuyla ilgili kuruluşların başındakiler de bunlardan söz ediyor. Fakat orada şuna dikkat etmek lazım. Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçisini mağdur ediyor mu? Fiyat düşük veriyor mu? Hayır. Orada bir randevu sistemi var. Hem Akyaka'da ciddi bir alım yapıldı. Son aldığım bilgilere göre on bir bin ton civarında bir alım söz konusu değerli basın mensupları, değerli hemşeriler. İnşallah bu yakında yulafla ilgili alımıyla ilgili biraz sıkıntılar vatandaşımızdan geldi. Onu da bölgeyle konuştuk. Ee, en kısa zamanda onların da alımlarını gerçekleştirecekler. Biliniz ki biz sizin tarafınızdan yetkilendirilen iktidar partisiyiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu devleti yönetmesi için, iktidar olması için siz destek verdiniz. Bizleri de iktidar milletvekili olarak siz seçtiniz. Biz de iktidar milletvekili olarak sorunları değil, çözümleri konuşacağız. Bizim görevimiz o. Elbette muhalefetin görevi sorunları dile getirmek. Biz sorunları dile getiren meclis değiliz. Biz sorunları çözen makamdayız. Bu makama da milletimiz bizi getirdi.
Dolayısıyla sorunları basından ya da meclisten söyleyecek bir durumda değiliz. Biz sorunları, şehrimizin çözüm bekleyen, bekleyen meselelerini ilgili bakanlıklarla çözüyoruz. Ve çözmeye de inşallah devam edeceğiz. Kıymetli hemşehrilerim, bazı köylerimizle ilgili su sorunları gündeme geliyor. Bazı köylerimizle ilgili yol problemleri geliyor. Gündeme geliyor. Bakın biz oy versin vermesin, buna bakmadan birçok köyümüzün yolunu, suyunu yüzde seksanı, yüzde doksanını tamamladık. Suyu olmayan köylerimizin kaynakla ilgili problemleri olduğu için suyla ilgili problemleri var. Yoksa su götürmediğimiz bir köyümüz yok. Ancak kaynak sorunu var. Köy öyle bir yerde kurulmuş ki iki defa, üç defa sondaj vurmuşuz, o köyde su çıkmamış. Ya da kırk kilometre, elli kilometre ötede kaynak bulunmuş. Fakat mecliste gündeme geldiği için söylüyorum. kırk kilometre ötede kaynak bulmuş. Maliyeti elli milyon lira, feda olsun, hiç önemli değil. Devletimiz güçlü yapar. Ancak geldiği istikametteki köylerden muvaffakname konusunda sıkıntılarımız var. Bunların sanki siyasi bir problem, sanki devletin çözmediği bir problem olarak yansıtılması bizi üzüyor. Onlar da çok iyi biliyorlar ki orada ya kaynak meselesi var, sorunu var ya da suyun getirilme güzergahındaki efendim orada bir direnç var. Ondan dolayı ondan kaynaklı meselelerimiz var. Özel idaremiz arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çok gayretli çalışıyorlar. Malumlarınız parke taşı imalathanemiz özel idaremize kurdurduk. Beton yollarımız, son yıllardaki grup yollarımız, bunlar şehrimizde konuşulan ve çok önemli yaptığımız işlerden bazılarıydı. Bundan sonra da eksik kalan köy yollarımızı, parke taşları eksik olan köylerimizi inşallah e, yapmaya devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Tabii biz şehre çok şeyler kattık. yirmi iki yıllık hizmet kervanında AK Parti'mizin geçen gün kuruluş yıl dönümünü kutladık. Hakikaten AK Parti ülkemize, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir ihya ve inşa süreci başlattı ve bu da çok başarılı oldu. Bugün baktığımız zaman Kars'ta turizm altyapısını ne kadar çok güçlendirdik. Kalenin etrafını iki bin on yedi yılında kamulaştırma, o bölgenin boşaltılması, o projelerin uygulanması, dönemin valilerine teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz Rahmi Doğan zamanında başlatılan bir projeydi. Ama bu hükümetin projesi. AK Parti'nin projesi. Tabii ki dönemin görevli valileri de bu projeleri yürütmekte görevli ve sorumlu. Dolayısıyla Rahmi Doğan'ın başlatmış olduğu efendim kalenin etrafındaki e, düzenlemeler, altyapılar. O dönemin bakanımız, kıymetli bakanımız Ahmet Arslan'ın bakanlığı döneminde, dönemin milletvekili Selahattin Beyli Bey, daha sonra Yunus Kılıç'ın bizim il başkanı olduğumuz dönemde Beylerbeyi Sarayı'nın yeniden hayat bulması, o caddenin düzenlenmesi, Bedesten fikri, efendim oraların yeniden dizayn edilmesi hepsi AK Parti'nin, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, Sayın Bakanlarımızın talimatlarıyla, dönemin milletvekillerinin ve bizlerin çabalarıyla, dönemin valilerinin sorumluluğunda yapıldı, milletimizin hizmetine açıldı. Ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bakın şimdi karşımıza büyük bir eser daha kazandırdık. Bin yıl sonra, geçen gün on altı Ağustos'ta Sultan Alparslan'ın Kars'ı fetih yıl dönümüydü. Peki bin yıl sonra bunun isminin binlerce yıl daha yaşatılması adına bir eser olmamalı mıydı? Evet, olmalıydı ve bunu da biz yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla elhamdülillah bugün Kars'ımızın en güzide yerine Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet mimarisi, Manuçer Camisi'nden etkilenerek devasa bir külliye yapıldı. Bakın altında dört yüz elli araçlık otopark. Efendim bir külliye binası insanlarımıza hizmet edecek ve İslam'ın nişanesi ve şehrimizin de sembolü haline gelecek büyük bir miras bırakacağız İnşallah yarınlarımıza. İsmi de bir o kadar önemli. Evet, Büyük Sultan Alparslan'ın ismini taşıyan ve bu şehrin ne kadar önemli, ne kadar kadim bir şehir olduğunu vurgulayan bir eser daha şehrimize kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Bunların hepsini yapacağız. Kağızman'ımızda işlerimiz var. Sarıkamış'ımızın bekleyen meseleleri var. Sarıkamış Kayak Merkezimiz artık Türkiye'nin ilk sıralarına yerleşti kıymetli arkadaşlar. Ama altyapıda sıkıntılarımız var. Onlar da inşallah değerli valimiz görevine başladı. Bu arada sizin vesilelerinizle de kıymetli valimiz Ziya Polat'a da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendisinin bir sözü beni çok etkiledi. Ee, huzurlarınızda kendisine de teşekkür ediyorum. Efendim biz milletin e, memuruyuz dedi. Hizmet için memuruyuz dedi. Nefis yapmadı. Bu çok önemliydi. Bir de ben yaptım oldu değil, birlikte yapacağız mesajı da çok çok önemliydi. Bu çok önemli. Ee, bir şehirde elbette siyaset, bürokrasi, sivil toplum birlikte çalışırsa başarılı olur. Bunun vurgusunu değerli valimiz yaptı. Yeni emniyet müdürümüz atandı. Ben inanıyorum şehrimizde inşallah yeni bir dönem başladı ve inşallah şehrimiz için çok hayırlı, çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Tabii otogarımız da bir özlemdi, hasretti. Yıllarca Karslı buna e, gerçekten ihtiyacı vardı. Şehrimize yakışmayan bir otogardı. Malumlarınız Kars Havalimanı Terminali Türkiye'nin sayılı örnek terminallerinden birisidir ve Kars'tadır. Yani Kars e, bu açıdan şanslıdır. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Yine tren garımız yenilendi. Çok da muhteşem oldu. Fakat otobüs garımız bunların yanında çok sönük, çok kötü kalıyordu ve Kars'a yakışmıyordu. Onu da yine Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla dönemin milletvekillerinin ve e, Vali Bey'in takipleri sonucunda orası da şehrimize kazandırılmış oldu. Elbette bunları hep birlikte inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızı davet edeceğiz. İnşallah e, umut ediyoruz. E, Allah nasip ederse onun açmasını umut ediyoruz. Kendimiz inşallah davet edeceğiz. Cuma gününü böyle bekliyorum. Cuma günü meclis tatil e, olur olmaz hemen e, okul dönemi gibi hemen Kars'a geliyorum. E, ben tabii e, Burada yaşıyorum. İş yerlerim burada. Ailem burada. Sizler buradasınız. Biz hizmetkarı olduğumuz şehre elbette aşığız ve her hafta burada olmaktan da çok mutluyum. Elimden geldiği kadarıyla burada köylerimizde, ilçelerimizde, efendim şehir merkezimizde e, duruyoruz. E, bundan sonra da inşallah öyle olacak. Öyle gayret edeceğiz. Tabii siyasetin e, güçlü e, ayağı Ankara. Ankara'da yatırım getirmezseniz bizim burada durmamızın da bir anlamı olmuyor. Ama tabii ki e, hem Ankara'da güçlü bir şekilde e, hizmet için çırpınacağız, hem de milletimizle bağımızı koparmayacağız. Telefonlarımız yirmi dört saat açık. İl başkanlığımız orada, il başkanımız, merkez ilçe başkanımız burada. yedi ilçede teşkilatlarımız var. Milletimiz bize her an ulaşabilir. Ofisimiz milletimizin emrinde. Biz e, kıymetli basın mensupları ufak tefek meselelere takılmayacağız. Kars'ımızın büyük projelerine e, bir de en önemli olan birlik ve beraberliğine ve kardeşliğine sahip çıkacağız. Ve bunun için hizmet edeceğiz.